Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bayram tatilini bitirdik. Bu esnada tatilde bize yazan arkadaşlarımız olmuş. Tatil esnasında. Ee, üniversitede okuyan arkadaşlar işletmeyle alakalı. Bundan önceki videomuzu hatırlarsanız beş yıl boyunca e, ticari hayatımızda okul bittikten sonra riske atalım diye bir video çekmiştik. Ondan sonra yorumlar, birçok yorum var. <coughs> Bugün şunu dile getireceğiz arkadaşlar. Bunu üniversitelere göndereceğiz. Yani veteriner fakültesi olan bütün üniversiteleri etiketleyeceğiz ve onlara göndereceğiz. Konumuz veteriner fakültelerinde zorunlu olarak bence iki yıl veya üç yıl muhasebe dersi, işletme dersinin görülmesi gerektiği ile alakalı bir kanıya vardık. Yani arkadaşlarla konuştuğumuz sohbetlerde e, işletme dersini hatırlamıyorum bile. Yani o kadar silik geçmiş. Çünkü yok diye biliyorum. Okurken var mıydı? Yani o kadar önemsizleşmiş ki var olduğunu bile hatırlamıyoruz yani. Ama bence iki yıl, üç yıl böyle anatomi dersi nasıl bizim için çok önemli bir dersse, farmakoloji ne kadar, dahiliye ne kadar, jinekoloji ne kadar böyle bizim için kıymetli derslerse bence <clears throat> muhasebe dersinde o kadar kıymetli halde özenli bir şekilde verilmesi gerekiyor. Neden derseniz biz hekim arkadaşlar okul bittikten sonra gözümüz kapalı ameliyat yapabiliriz, serumunu takarız, tedavi yaparız, tıraşını yaparız, işte bakımını yaparız, müşahedeye, analizler, laboratuvarlar. Yani hekimlik anlamında eksiksiz olarak kendimizi yetiştirmişsek eğer okulda hiçbir problem olmadan <coughs> bunların hepsini yapabilecek güçteyiz. Ama işletmeye geldiğimiz zaman sudan çıkmış balığa dönmüş arkadaşlar. Hele bu son üç yıldır, iki yıldır mezun olan işte stajyerler geliyorlar, intern arkadaşlar geliyor, işte yazın çalışmak için gelen arkadaşlar var. Şöyle birkaç anımı dile getireyim size. Arkadaşlar geliyor, yani intern artık bitirecekler, diplomayı alacaklar. Ya askere gidecekler ya klinik açacak. Bu tarz zihniyette arkadaşlar geliyor kliniğe. Hani pratik yapmak amaçlı. Bizler de elimizden ne geliyorsa yardımcı oluyoruz. Şimdi klinik yoğun, işte bir tarafta hastalar var, serumda olan var, ameliyattayız falan filan. Bir taraftan da alışverişleri bitmiş veya tedavileri bitmiş. Kasanın orada yani e, ödemesini yapacak, çıkacak olan insanlar var. Biz de gayri ihtiyari bu intern olan arkadaşlarımıza şunu dile getirdik. İşte atıyorum Ali'cim bir hemen e, post çeker misin? İşte şu kadar meblağ. Adam post çekmeyi bilmiyor. Fatura kesecek şirkete kesmeyi bilmiyor. Yazar kasayı kullanmayı bilmiyor. Allah'tan şimdi yazar kasa postlar var. Hani teknoloji değişti. Yazar kasa postu kullanmayı bilmiyor.
Defter tutmayı bilmiyor, malın girişini bilmiyor, fatura çıkışını bilmiyor, muhasebeleşmeyi bilmiyor. Yani hiçbir bilgi yok. Yani bu sadece buraya gelen üç, beş, altı, on kişiyle kıyaslamıyorum. Ve şöyle bir olay var. Bizim buraya Ankara mezunu da geliyor, İstanbul mezunu geliyor, yüzüncü yıl mezunu geliyor. Burada Burdur yakın olduğu için Burdur'dan çok fazla gelen arkadaşlarımız var. <coughs> Yani Türkiye'nin birçok yerinde fakülte okuyan arkadaşlarımız staja geldiği zaman veya işte pratik yapmaya geldikleri zaman hepsindeki aynı sorun. Biz resmen bir ay, bir buçuk ay, iki ay burada ne kadar kalıyorlarsa bu gençler yanımızda biz bunlara muhasebe öğretiyoruz. Anlamsız bir şey. Yani biz burada çocuk serum takmayı bilmiyorsa onu öğreteceğimize ya da atıyorum e, operasyon yapmada takıldıkları yerler varsa onları göstereceğimize, dikiş atmada işte bir sürü dikiş şekilleri var. Onları gösterip e, hangi ameliyatta hangisi daha başarılı oluru anlatacağımıza biz burada resmen insanlara, gençlerimize muhasebe öğretiyoruz. Yani bu bu işletme, yani bu sadece pet klinikler için değil. Büyük başta, laboratuvarda, eczane deposu açarsın, işte premix fabrikası kurarsın, bir işletme açarsın. Yani hekim, yani veterinerlikle alakalı yapılabilecek bütün işlerde en büyük eksik arkadaşlar ön muhasebe tutma. Bunu da e, fakültelerde en iyi şekilde bence üç yıl, hani bak bir yıl iki yıl bile değil, üç yıl böyle adam gibi bir işletme fakültesinden bir hoca gelecek, tak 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 anlatacak. Onun dışında serbest veteriner hekimlerden büyükbaşı gelecek. İşte bir gün iki gün neyse son intern sınıf öğrencilerine e, seminer verecek. İşte pet klinik yapanlar için bir tane pet klinik veteriner gelecek, bir seminer verecek. Yani işte atıyorum eczane deposu olan bir arkadaşımız gelecek. Nasıl oluyor? İşte girdiler, çıktılar, dağıtımlar, bunu verecek. Bu yeni açan işletmelerde ve şunu görüyoruz. Biz de yaşadık bunu yirmi yıl önce, yirmi beş yıl önce. Yani inanılmaz vergiler geliyor, inanılmaz saçma sapan cezalar, bir sürü muhasebesel işler, işin içinden çıkamıyorsunuz. Çünkü bilmiyorsunuz. Bilmediğiniz için de bir maliyeci ziyarete geldiği zaman hangi evrağı göstereceğinizi, vergi levhanızı, işte postan çektiklerinizin saklanması gerektiğini veya dosyanın muhasebeye verildiyse bölüm bölüm onları alo dediğiniz zaman getirtebilecek güçte olmanız, e, kasanızla ürünlerinizin girdiğin çıktığının eşit olması gibi gibi birçok işte e, şirketlere eğer fatura kesiyorsanız artık normal faturalar bitti. E-faturaya geçti. E-faturanın içinde de farklı kontürlü e, fatura firmaları var. E, anlaşmalı bunları anlaşıp enter dediğiniz zaman sizin adınıza otomatik olarak Yaptığınız işlemi e, vergi dilimleriyle beraber faturanızı çıktı alıp hem mail geçiyor firmaya hem siz çıktı alıyorsunuz gibi gibi resmen apayrı bir ön muhasebe yani. Ha, çok büyük bir firma olursunuz, şirket olursunuz. E, kasanızdaki çalışan personeliniz hem ön muhasebecidir hem e, kasaya bakar, e, işletmeye bakar. O apayrı bir şey ama normal bir klinik, yeni mezunsunuz, klinik açtınız, siz varsınız, yanınızda bir tane tekniker, teknik personel var veya bir işçi var yani, temizlik personeli var diyelim. E, o günkü şartlarda da ön muhasebe, muhasebeyi tutacak bir maddi gücünüz yok diyelim. Ya maddi gücünüz bile olsa siz kendi işlerinizin muhasebesini beynen yönetme şeklini çözmüş olmanız gerekiyor. Yoksa ön muhasebeye bakan kişi de sizi her türlü hoplatır. Bilirsiniz, takip edersiniz. Yani göz mesafenizde olur. Bizim bile kliniğimizde, şimdi mesela burada oturuyorum ben, göz mesafemde e, muhasebeyi, ön kasayı e, sizlerle sohbet ederken gözümün orada yapılan her şeyi, son çıkış işlemlerini görebiliyorum. Yani bu tarz şeyler önemli arkadaşlar. Bir yer açacaksanız, işletme kuracaksanız ön muhasebeyi çok iyi bilmeniz gerekiyor. Çok iyi takip etmeniz gerekiyor. <clears throat> Eksiksiz işlem yapmanız gerekiyor. Çünkü bu işlerin şakası yok. Bu işlerin cezası gerçekten büyük. Ne işlem yapıyorsunuz? Zaten yapıyorsunuz. Aldığınız işte beş bin lira, altı bin lira, yedi bin lira, on bin lira operasyonuna göre çok basit bunun faturasını mecbur keseceksiniz. E, ürün alıyorsunuz. Mama, tasma, vitamin, e, bir sürü kalem, e, pet shop bölümünde içeride bir rafınız varsa tasma grupları, bunların hepsinin faturalanmaları farklı. Premixlerin K D V yüzde oranları yüzde bir, e, diğer ürünlerin yüzde yirmi, yüzde on sekiz, yüzde yirmi iki gibi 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 bir sürü, yani ürünlere göre K D V oranları farklı. Onun dışında e, kliniğe ait şirket araçları varsa onların bakımları, yakıt giderleri, amortisör giderleri, yani bunlar da gider tablosunda. E, kırtasiye masrafı, yazıcının, kartuşunun, işte A dört kağıdının, kaleminin vesaire vesaire, bunlar da gider. Yani toparlamak gerekirse muhasebesel işlemlerde muhakkak üniversitede çok iyi üç yıl ders alınması gerekiyor. Bu da üçüncü sınıf, dördüncü sınıf ve beşinci sınıf olması gerekiyor. Hadi hani çok profesyonel bir eğitim sıkıştırıldı diyelim. iki yıl, dört ve beş. Yani muhakkak son dördüncü sınıf ve beşinci sınıfta e, muhasebe dersi alınması gerekiyor. Bana kalırsa üçüncü sınıftan itibaren alınması gerekiyor. Çünkü beşinci sınıfın ikinci dönem interne geçiyoruz. Ameliyatlar, klinikten oluyorsunuz. Yani ya da alttan dersler alıyor. Onların sınavları filan. E, çok fazla odaklanamayabilirsiniz ama üçüncü sınıf, dördüncü sınıf, beşinci sınıf derseniz e, ve çok güzel yani derse gelecek hoca çok güzel ödevler e, Yüklerse öğrencilere şunu diyebilir mesela, interndeki son sınıf öğrencisine işte bir işletmenin ön muhasebesi olarak bir test hazırlayın, bir ödev hazırlayın gibi bir ödev verilebilir yani bir dosyalama programı istenilebilir. Bütün herkes bunu sunar ve bununla alakalı eksikler, pratikler, yapılması gerekenler, bunların hepsini okurken bence alınması gerekiyor. Yeni mezun olan arkadaşlar kliniklerini açtıkları zaman e, bizlerle telefona geçenler var veya kendi aralarında yeni açanlar kendileri yeni açan yeni açanlarla daha çok bu konuyla ilgili sohbet ediyorlar. İşte kulağımıza gelen işte şunu nasıl kestim, bunu nasıl yaptım, şu nasıl oldu. Ama o kişinin de zaten çok detaylı bilgisi yok. Onun aradığı kişinin de çok fazla detaylı bilgisi yok. Bu zincirleme böyle gider ve bir bakmışsınız ki yıl sonunda para kazandım diye düşünürken zarardasınız arkadaşlar. Yani bunlar çok önemli. Aldığınız aşılar, ilaçlar, girdileri var. Yani misal diyorum, aşıyı sekiz yüze aldınız, dokuz yüze yaptınız. Değerlerin hepsini afaki değerler bunlar. sekiz yüze aldığınız aşının faturasını keseceksiniz. Bir. Post cihazı çekeceksiniz. İki. Enjektörü var. Üç. Bu e, aşının normal klinik giderlerinde üstüne koyduğunuz zaman eğer siz değerinde bir ödeme almazsanız, değerinde bir işlem yapmazsanız para kazandığınızı sanar ama aslında zarar edersiniz arkadaşlar. Gibi gibi arkadaşlar, ön muhasebe çok önemli. Bu konuyla ilgili üniversitelerde de görüşmelerimizi yapacağız ve ek ders olarak da konulmasını arzu edeceğiz. Kanalımızı takip etmeye devam edin. Yeni videolarla sizlerle olacağız. İyi günler dileriz.